Tamam. Böyle iyi. Bir tane daha koysun.
Eylül ayının on dokuzundan bugüne kadar yaklaşık iki yüz bin insanı ilçemiz sınırları içerisinde kabul ettik. Ee, en büyük çadır merkezi e, olarak YİBO çadır merkezi oluşturulmuştu. Ve o çadır merkezinde şu anda yedi bin altı yüz kırk sekiz kişi e, misafir ediliyor. E, takdir edersiniz büyük bir göçle karşı karşıyayız ve e, şu anda yaklaşık ilçemizin e, genelinde seksen bin insan e, misafir ediliyor. Tabii e, gerek e, AFAD'ın, Kızılay'ın e, yardımları, gerek e, valiliğimizin koordinasyonu, bizlerin koordinasyonu, gerek yerel yönetimlerin destekleriyle e, bu büyük görünen olay e, hafif atlatıldı e, ve şu anda e, gelen yüz, iki yüz bine yakın insanın her biri başını sokabilecek bir yere kavuşturulmuş durumda, kavuşmuş durumda. Devletimiz bu konuda e, ciddi bir tecrübe edindi artık. E, belki dünyada bu göç dalgasına karşı en hazırlıklı ülkelerden biri konumuna geldik. AFAD, Kızılay e, bu noktada önemli tecrübeler edindiler. Tabii milletimizin misafirperverliği de e, bu e, dalgaları, e, bu göç dalgalarını hafif atlatmamıza ve kriz ortamı oluşmadan atlatmamıza vesile oldu. Tabii bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız e, e, buradalar. E, olayın başından itibaren hep buradalardı zaten. Gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız, gerek e, Haliliye Belediye'miz, Karaköprü Belediye'miz, e, diğer merkez e, ilçelerin e, Eyyubiye e, ilçemiz ve diğer bütün e, belediyelerimiz e, buradalardı. E, her türlü e, gerek temizlikten, gerek diğer oyun parkı kurmadan, diğer bütün alanlarda e, krizin başladığı, göçün başladığı günden itibaren bizlerin yanındaydılar. E, bugün e, önümüz kış, e, önemli bir e, sıkıntımız olan ısınma sıkıntısını e, gidermek üzere buradayız. Büyükşehir Belediye Başkanımız e, ve ekibi bin tane ele, e, yağlı elektrikli radyatör getirdiler. E, bu çok değerli bir yardım. Çünkü e, artık havalar soğumaya başladı. E, ve bunun e, yardımın e, ulaşmasıyla beraber inşallah bu insanları çok daha e, rahat şartlarda kışı atlatacaklar. Tabii e, devlet olarak bu olayın başından itibaren Gerek çadır merkezlerinde, gerek e, köylerde, mahallelerde kalanın tamamına yardım ulaştırmış durumdayız. Yine e, baştan beri bizleri e, yalnız bırakmayan bütün e, belediyelere e, çok teşekkür ediyorum. E, ve inşallah bu yardımla beraber Suriyelileri çok daha iyi şartlarda misafir etmeye devam edeceğiz.
Her şeyden önce ilçe kaymakamımız Abdullah Bey'e teşekkürle başlamak istiyorum. Ee, çok büyük bir sorunun yaşandığı bu dönemde ilçede böyle bir e, ileri görüşlü, aydın, vicdan sahibi kaymakam arkadaşımızın, bir vatan evladının burada bulunması bizim için büyük şans oldu. on dokuz Eylül'den itibaren ki bu hikaye on dokuz Eylül'de başlamadı esasında. Geçen yıl Temmuz ayından itibaren başladı. İlk günden beri bir devlet adamı ciddiyetiyle, şefkatle, merhametle, sağduyuyla bu işi yönetti. Ben burada kendisine teşekkür ediyorum. Allah yardımcısı olsun. Gene ifade edildiği gibi çok zor bir süreç yaşanıyor, devam ediyor. Ama hamdolsun halkımızla, devletimizle, sivil toplumla bütünleşerek, belediyelerle bütünleşerek acıları hafifletmeye, sorunu küçültmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar tüm imkanları seferber ederek daha müsait ortamlarda gelen insanların, misafirlerin yaşamasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama takdir edersiniz ki bu çok zor bir durum. Bunun üstesinden gelebilmek için herkesin elini taşın altına sokması lazım. Biz belediyeler olarak gereğini yaptık. Afat idaremiz yaptı, ilgili bakanlıklar yaptı, sivil toplum yaptı ve bugüne geldik. Kış yaklaşıyor, otuz bin kişilik kamp çalışmaları devam ediyor. Ama toplamda gelen insan sayısı iki yüz bin. Şu anda kamplarda öyle zannediyorum yirmi binin üzerinde insan var. İçinde bulunduğumuz kampta yedi bin altı yüz sekiz bin kişi aşağı yukarı insan barınıyor. Bunların ısınma ihtiyaçları var. Çadırlarda yaşıyorlar. Ve ben bugün burada İstanbul merkezli Türkiye İş Kadınları Derneği'nin bize verdiği destek sonunda gönderdikleri maddi kaynakla aldığımız bin adet ısıtıcıyı dağıtmak üzere buradayım. Ama yeni ısıtıcılara ihtiyacımız var. Ve gene ben biliyorum ki cumartesi günü de bazı sanatçılarla beraber Türkiye İş Kadınları Derneği buraya gelecekler, bizlere destek verecekler. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Hatta sürprizi ben şimdiden açıklayayım. Hafta sonu Hülya Avşar hanımefendiyi de buraya getirip kamuoyunun dikkatini buraya çekmeyi arzu ediyorlar. Hafta sonu bu anlamda yeni bir programımız var. Ben bir kere daha bütün vatandaşlarımız sizin aracılığıyla kış gelirken gerek ısıtıcı, gerek battaniye, gerek giysi bakımından Destek olmaya çağırıyorum bütün hayırseverleri. Bu anlamda belediyemizin öncülüğünde Türkiye Ziraat Bankası Şanlıurfa Emniyet Şubesi'nde açtırdığımız bir yardım hesabı var. Bu yardım hesabını da bir kere daha duyurmak istiyorum. Türkiye Ziraat Bankası Emniyet Şubesi hesap numarası yardım hesabının yüz doksan üç beş yüz altmış iki beş yüz otuz beş beş yüz altmış bir tire beş bin üç. Bu hesap numarasına ilgi bekliyoruz. Çocuklar, gençlerin yardım hesabı. Isınmaları için önemli olarak e, para, gelen kaynaklar harcanacaktır. Biz büyük bir milletiz, büyük bir devletiz. Bu yaraları da saracağız. Hiç kimse bundan bir e, olumsuzluk düşünmesin. Birlik beraberliğimize, kardeşliğimize katkı sağlamıştır bu felaket. İnşallah el birliğiyle acıları daha da aşağıya çekeceğiz diyorum. Bu getirdiğimiz ısıtıcıların da çocuklarımıza, buradaki kadınlara, insanlara hayırlı olmasını diliyorum. Ve bütün emek veren devlet erkanına, Kızılay'ımıza, AFAD'a, belediyelere de bir kere daha teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz diyorum.
Çavan.
Serçava, elhamdülillah.
Serçabe, başı, başı, başı.
Ehlen ve sahlen ve xêr hatin.
Selamünaleyküm. Çavanlı.
Sahlen serçava. Uzan ne oldu reisime? Ne? Serçava.
Ne diyeyim? Bak bir şey söyle.
Selamünaleyküm. Ama Recep Tayyip Erdoğan reisime cora şanlı reisime şare derime mezine Ruhayı.
Dua büke. Dua büke inşallah.
Tamam.
İnşallah.
Hem kuş gibi yapın inşallah.
Serçabe. Serçabe.
Kadir Hacı de.
Baş.
Şöyle keçik rahatın.
Hayatı.
Din de yerinde afiyet. Bu reisime şare derime mezine.
Elhamdülillah.
Asbab Recep Tayyip Erdoğan corani. Tamam. Ne dokuz
Dokuz daha. Hepsi gidiyor.
Evet. Te?
Baba ya.
Ha.
Kemal. Tam çözemedim. Ha?
Hepsi
Kadınlar bir daha düşün.
Ver arkadan. Al, al bir devam et. Devam et. Bekle. Tamam, bir tane daha ver.